İstanbul Milletvekili olarak Adalar'daki bir gelişmeyi buradan paylaşmak istiyorum ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de bir çağrı yapacağım. Adalar'da son dönemlerde 2020'de faytonlarla ilgili uygulama kaldırılmıştı. Elektrikli adabüsler tarafından yolcu taşımacılığı hizmeti veriliyordu. En son bu da kaldırılarak Azmanbüs adı verilen minibüslerle yolcu taşımacılığı yapılacak. Adalı hemşerilerimizin, komşularımızın buraya büyük tepkisi var. Bu konunun yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Adalar İstanbul'un nefes alabildiğimiz, doğası, estetiği olan önemli bir ilçemiz ve İstanbul'da da neredeyse yeşiliyle, doğasıyla, estetiğiyle, nefes alacak haliyle tek ilçe olarak da görebiliriz. Bu anlamda Adalıların bu tür kaygıları var. Bu konuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bu konunun yeniden gözden geçirilmesi, Adalarlı komşularımızın sesine kulak vermelerini buradan talep ediyoruz, gündeme getirmek istiyoruz.